Şeftali.
Evet, bir tane tavuk bulduk, otuz lira.
Ocak ayı yüzde on bir yıllık yüzde kırk sekiz enflasyondan söz ediyoruz ve P P I endeksi yüzde doksan üçe yükseldi. Kuzey Bankası
Alta, alta geç. Orada para olacak.
yüzde elli altında bir zirve görüyoruz demişti. Ocak ayında
Evet, bu para altın yumurtadan otuz lira kazanıyoruz. İkinci tavuk. Geç. Sembolü gördün mü geç.
Bunlar üzerinde bütün para para. Biliyor musun?
Burası yok.
Çakma versene bana.
At nalı.
Kaç kaç kaç.
Taç. Sembollere geç. Kedi. Evet, bu kart boş. Tamam, öbürüne geç. Üsttekini kazı. Üsttekinden alttakini bulacağız. Evet, otuz iki, yirmi üç, kırk iki, kırk dokuz. Tam kazı. Sayı. kırk yedi yok. on dokuz yok. kırk dokuz var. on T L çıktı. otuz dokuz yok. dört yok. dokuz yok. yirmi üç var. Bir on T L burada. yirmi oldu. yirmi sekiz yok. kırk altı yok. yirmi yedi yok. Burada yirmi T L var.
Efendim Ömer abi.
Evet, para yağmuruna devam ediyoruz.
Evet abi. Abi daha sanayideyim ya.
Üstten mi kazıyoruz?
Üstünün kazı, üsttekinden alttakini bulacağız.
He he.
Tamam.
Tamam olur.
Alttaki paraları kazı bakayım.
Çünkü sanayideyim ben şeyde.
Kolye var. Oh, çok şanslıyız. on T L.
Bu yeni Opet açtı şey, e, Opet açtı diyorum benzini biliyor musun?
Cüzdan yok. Altın var.
Onu geçtim.
Altın var. otuz T L. kırk oldu. Taç yok.
Hangi Kuzey Otel? Kuzey Otel var biliyor musun orada?
Araba yok.
He, o Kuzey Otel'in o, oradayım zaten ben.
Balon yok. Çuval yok. Yıldız yok. Bavul yok.
Telefon ya. Yok.
Evet, balon yok.
Sen nerede gittin? Onu
Tavşan yok.
Duyuyor musun sen?
Zar yok. Elmas yok. Kolye, bir kolye daha çıktı. on T L.
Dedim ben.
Hazine yok. Yüzük yok. Yonca yok. Ev yok. Nar yok. Anahtar yok. Evet, bunda da ikramiye var. Şanslı gidiyoruz. İkinci para yağmuru, kart, zar, çuval, tavşan, yat.
Tamam.
Kasa yok. Yıldız yok. Araba yok. Elmas yok. Ev yok. Balon yok. Uçak yok. Cüzdan yok.
Ya akşam yedim pantolonlar temizlik yaptım.
Tren yok. Kolye yok. Anahtar yok. Hazine yok. Altın yok.
Kaldır şimdi kaldır.
At nal yok. Kolye yok. Son sıraya geçiyoruz. Taç yok. Bavul yok. Nar yok. Yonca yok. Yüzük. Bir dakika, yanlış bakmadık inşallah. Zar var mıydı? Evet, bu kart boş. Son para yağmuru. Tavşan, pasta,
Çay içen var mı abi?
araba,
Oğlum şu masayı silsiniz lan.
Mustafa abilere çay.
çuval, taç.
Masayı sil masayı.
Atın nalı yok.
O bana misafir gel yanına.
Kolye yok.
Ya Allah Allah.
Uçak yok. Anahtar, balon yok.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Ha, çay burada da içerim ya.
Dur bakayım dur bak.
Havlu canım zannettim.
Hazine yok.
Aa kabul
Elmas, altın,
İki çay yapsana.
Yap bize iki çay.
ev,
İki çay daha.
İstiyor musun?
tren,
Oo, ver açsana benden çay.
yonca, yüzük,
Abi müsaade edin.
zar,
Alo.
kasa,
He.
nar yok,
Evet. Çıktın mı?
kasa,
Faturaları toparladın mı yukarıdan?
bavul, kart,
He, ben de fatura
cüzdan, son olarak yıldız. Evet, bu kart da boş.
yani böyle orada
Evet, çıkan kartlarımızda doksan T L ikramiyemiz var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.